Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği arkadaşlar, yeme düşmüş muhabbet kuşlarına veya yeme düşecek muhabbet kuşlarına nasıl takviyelerde bulunabilirsiniz? Yeme düşmelerini kısa sürede nasıl sağlayabilirsiniz? Bunları anlatmak istiyorum sizlere. Benim şu anda yavrularım tüyleri annesinin yüzünden çabucak uzamadı. Yani tam tüylenemediler ama tüylenmeleri gerekiyordu. Tüy annesi yolduğu için şu an tam tüylenemediler. Yavrularıma yer mamalığında, yani ızgara mamalığında mama veriyorum arkadaşlar. Babalarından gördükleri için kuşlar kendileri de yemek istiyorlar. Yavaş yavaş öğreniyorlar babasından. Ekstra yere şu an ızgara kirlendi biliyorum. Mamalık şey koyuyorum, yem koyuyorum. Yem koyduğum için yavaş yavaş kırmayı öğreniyor hayvanlar. Mesela şu şekilde görüyorsunuz şu an. Çünkü babadan görüyorlar. Ve içgüdüsel acıktıkları için bu deneyimleri yapmak istiyorlar. Üçüncü bir mamalık, iki yere fazla olmamak şartıyla yem koyuyorum. Üçüncüsü arkadaşlar, dalları aldım. Onu koyacağım. Yani sizler de dalları koyarak kızıl veya ak dalları fark etmeksizin kuşlarının, yani yavru kuşlar onları daha yumuşak olduğu için kabukları daha iyi kırıp yiyebiliyorlar. Buradaki yemlikteki yemler sert geliyor. Yani gagaları tam sertleşmediği için bunları kırıp yiyemiyorlar. Onlara destek olmak için ben göstereyim isterseniz arkadaşlar sizlerle. Bu şekilde dallarımız, yani bayağı da uzun gibi. Bu şekilde. Yani uzunluğunu şöyle gösterelim arkadaşlar, bir saniye. Yani şöyle gösterelim size, maşallah. Çok güzel dalları. Güzel bir pet shop'ta buldum bunu. İlerleyen zamanlarda siz de isterseniz yoruma belirtebilirsiniz. Pet shop'ta ürün fiyatları, kuş fiyatları, genel bir pet shop videosu çekebiliriz sizlerle. Bu da çok güzel kızıldarı arkadaşlar. Taze ve gerçekten yani o internette gözüken veya bayat daldarlar gibi değil. Taze ve gerçekten inanılmaz derecede büyük bir daldarı. Ben şimdi kuşlarıma vereceğim sizlerle birlikte. Kuşlarım tepkileri veya yem kırmaya çalışacaklar mı? Onların durumlarını sizlerle beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz ben şu şekilde bunu kuşumu korkutmadan Baba yavruları yani bir şey olacak diye tedirgin oluyor sadece. Bu şekilde yuvala bırakalım. Büyük olduğu için arkadaşlar 45'e 45 kafesimizin çapraz uzunluğunda oldu. Yani şöyle çapraz bir şekilde yerleşti. Bakalım kuşumuz ne yapacak? Zaten babasından gördüğü için kuşlar bilmiyor, yavru kuşlar. Babası ne yaparsa ya da annesi ne yaparsa. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Baba yedi arkadaşlar. Bu diğeri de içeri girecek galiba. Biraz sessiz konuşuyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Kuşu ürkütmek, korkutmak istemediğim için bu anı yakaladım, bıraktım. Direkt yavru kuşumuz görüyorsunuz arkadaşlar. Tam yediğini görmüyorum ama bir şeyler yapıyor da. Babamız maşallah. Arkadaşlar bir de kuşlar değişiklik gerçekten çok iyi oluyor. Yani sizler de başka, yani kuşların yiyebileceği şeyler, değişiklik derken gidip şeker, tuz, bal gibi şeyler kuşlarınıza kesinlikle vermeyin. Sizlere tavsiyem kuşların yiyebileceği şeyleri değişiklik olarak verebilirsiniz. Mamanızı değiştirebilirsiniz veya dallarınızı değiştirebilirsiniz. Ak dalları veriyorsanız kızıl dalları veya yeminizi değiştirebilirsiniz. Yani kuşlar farklılığı sever. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda sizlere bunu da şu an söylemek istiyorum. Kuşlarımız için bazı ürünler alacağız. Şu an almadım. Araştıracağım, bakacağım hangisi daha güzel, hangisi daha kaliteli, işimize yarayan hangisi. Onları araştırdıktan sonra siparişimizi vereceğiz. Siparişimiz geldiği zaman sizlere tanıtacağız. Ürünlerin ne için kullanılacağı, nasıl kullanılacağı, ne zaman kullanılacağı hepsini sizlere anlatacağız. Yani bildiklerimizi sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bütün hayvanseverler veya bütün kuş olmaksızın, yani bütün hayvanseverler bilgilensin. Kuşlarına iyi baksın. Bu canlar arkadaşlar bize emanet. Bunun farkında olmalıyız.
Hayvanlarımıza iyi bakmalıyız arkadaşlar. Buradan bir sosyal çağrı da yapmış oluyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, kışa girmiş bulunuyoruz. Kış mevsimine. Sokak hayvanlarına da evde yemediğiniz bir ekmek parçası bile olabilir. Onlara yani bu şekilde yavru da farklılığı hissetti, onunla oynuyor. Onlar arkadaşlar bir ekmek parçası, yediğiniz yemeğin yani fazlalığı, o yani ne olursa olsun onlara çok güzel bir yardım edebilirsiniz. Onların ihtiyacı var. Bunu da söylemek istedim videomda arkadaşlar. Burada oğlum da yuvalığa girmiş. Galiba hanımını besliyor. Görüyorsunuz erkeğin kuru ötüşlerini. Dişimiz tüyden çıktıktan çok güzel olacak. Arkadaşlar bir de bunu söylemek istiyorum bu videomda. Yuvalığımı zamanım olmadığı için bakacağım arkadaşlar. Bu yuvalıklar bana göre küçük. Yani yumurta için ideal olabilir ama yavrular çıktıktan sonra gerçekten küçük. Bunları değiştirmeyi düşünüyorum. Bakacağım. Uygun yollu. Yani sıfırı olmayabilir. İkinci el güzel, kaliteli, yıpranmamış. Onlar da olabilir. Bu kafesimden iki tane var. Bu gerçekten güzel bir kafes. Kaliteli. Pahalı ama gerçekten güzel bir kafes. Bakacağım. Bunları ayarlamaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar Pet Shop'ta daldar aldım. Onu söyledim size. Daldarınızı bu şekilde ben bir poşet veya iki poşet neyse kapalı bir ortama koyuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar yem olduğu için fazla kururlar arkadaşlar. Yani kurudukları için de kabukları sertleşir ve özelliğini yitirirler. Siz de bilginiz olsun, aldığınız dalları konuşamadım pardon. Bir hanede, bir poşette, bir kaptan, yani kapalı bir ortamda muhafaza edin. Kuşunuza vereceğiniz zaman böyle ağzını açın, verin, geri kapatın. Yani kuşlar bayatlayan ürünlerden veya yemlerden hoşlanmazlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bir işi yani gözlemlemek çok iyi arkadaşlar. Kuşlarınızı gözlemleyin. Mesela şu an yemiyor bu. Yem kırıyor.
Kuşların biraz daha büyüsünler arkadaşlar, tüylensinler, büyüsünden kastım. Size cinsiyet tahminlerini de bildiğim kadarıyla aktaracağım. Çok basit yöntemlerle sizler de kuşlarınıza cinsiyetini tahmin edebilirsiniz yavruluktan. Arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilleri açarak bizi mutlu edebilirsiniz. Sizlerden ricam, abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açın arkadaşlar. Sizlerin desteğine gerçekten çok ihtiyacım var. İkincisi, video içeriği ben elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Sizlerin de istediği veya tavsiyede bulunduğu video içeriği olur, başka bir şey olur. Kafes düzeni, bütün her şey kuşla alakalı olmakla birlikte yorum olarak belirtebilirsiniz bunları. Sizlerin tavsiyelerinizi önemsiyorum. Sizlerin tavsiyelerine uyup bilmediğim şeyleri öğrenebilirim veya görmediğim şeyi sizlerin sayesinde görebilirim arkadaşlar. Bu şekilde. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.